Selam futbol severler. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Üzerimdeki formadan da bugün ne videosu çekeceğimi az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bugün sizlerle dün akşam oynanılan Beşiktaş-Fenerbahçe maçını maç sonrası değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet, dün akşam saat 19.00'da yani akşam 7'de Beşiktaş'ın sahasında Tüpraş Stadında Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi oynandı ve maçı Beşiktaş 1-0 kazandı. Evet, Chamberlain'in asisti, Immobile'nin golüyle Beşiktaş maçı 1-0 kazandı arkadaşlar. Beşiktaş açısından gerçekten önemli bir galibiyetti. Bu yüzden Beşiktaş'ımı tebrik ediyorum. Fenerbahçelilere de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Güzel bir maç oldu. Hani hakem hatası çok konuşulmayan, Fenerbahçe'nin bakıldığında daha etkili oldu ama Beşiktaş'ın 1-0 kazandığı bir maç oldu. Bu galibiyet sadece Beşiktaşlıları değil Galatasaraylıları da sevindirmiş oldu. Evet, Fenerbahçeli kardeşlerimiz atıp tutuyorlardı. 3 atacağız, 5 atacağız, ezeceğiz. Yok işte damat tarafı geliyor, gelin tarafına gidiyor. Şöyleydi, böyleydi. Ne oldu kardeşim? Beşiktaş ağır taşlar altında ezilir kalırsınız dedik. Dinlemediniz. Ölmüş kurt hiçbir şeyden korkmaz dedik. Dinlemediniz. Evet, Beşiktaş'ın kazanmasının en önemli temel sebeplerinden biri de Beşiktaş futbolcuların maaşının ödenmesiydi arkadaşlar. Beşiktaş futbolcuların maaşı ödendi. Beşiktaş maçı 1-0 kazandı. Bakıldığında iki tarafta çok üstün bir maç, üstün bir performans sergileyemedi ama Fenerbahçe'nin iki tane direkten dönen topu, bir tane de çizgiden çıkan topu olmasına rağmen Beşiktaş 1-0 kazandı. Bu galibiyet Beşiktaşları havaya sokmasın ama önemli bir galibiyet aldı. Çünkü Beşiktaş kaos ortamı içerisindeydi. Beşiktaş içerisinde eski yöneticiler, eski teknik direktörler, Beşiktaş için çalışanlar çıkıyordu. Herkes bir atıfta bulunuyordu. Herkes birini suçluyordu. Herkes birbirini suçlama içerisindeydi. Beşiktaş bu kaostan kurtulmak istiyordu. Kaostan kurtulamadı. Bu kaoslu ortamda Fenerbahçe maçına çıkmıştı. Galatasaraylılar da şunu söylemişlerdi ki ben bu söylemlerine hak vermiştim. Beşiktaş zaten kaos içerisinde. Fenerbahçeliler de kaosu sever. Fenerbahçe Beşiktaş'ın kaoslu ortamından yararlanıp Beşiktaş'ın kaoslu ortamından faydalanıp maçı kazanacaklar demişti. Ben kazanabileceğini düşünüyordum. Beşiktaş'ın kazanma ihtimali düşüktü. Yenilseydi de çok üzülmeyecektim. Çünkü Beşiktaş kaos ortamını atlatmadığı sürece, bu kaos ortamından çıkmadığı sürece çok da bir yere varamayacak diyordum. Ama <clears throat> En önemli etken dediğim gibi futbolcuların maaşının ödenmesi güzel oldu. Eğer futbolcuların maaşı ödenmeseydi ve en azından futbolcular bu kadar da istekli olmayacaklardı ve maçı kaybedebilirlerdi. Bakıldığında Beşiktaş çok üstün bir oyun oynamadı ama Fenerbahçe de Beşiktaş'a karşı çok üstün oyun oynamadı. Kazanmak istiyorsanız, yenmek istiyorsanız, şampiyonluk içerisinde olmak istiyorsanız, Galatasaray'la puan farkının açılmasını istemiyorsanız kazanmak zorundaydınız, kazanamadınız. Tabii ki hakemin de bazı hataları oldu. Beşiktaş'ta ben Emirhan kardeşime, Chamberlain'i ve Salih'i çok beğendim. Ve Gedson'u çok beğendim. Bu dörtlü Beşiktaş'ın sakat olmadığı sürece değişilmez banko ilk 11 oyuncuları olması gerektiğini düşünüyorum. Bir sonraki haftaki deplasman maçımızda da bu dörtlü Salih Uçan, Chamberlain, Salih Uçan, Chamberlain, Gedson Fernandes, Emirhan, Topçu, bu dörtlü yine deplasman maçımızda da ilk 11'de olmaları gerektiğini düşünüyorum. Buradan Serdar Topraktepe'yi de kutluyor. Kendisini tebrik ediyorum. Takım başına geldiğinden beri iki maçta 4 puan takıma kazandırdı. Hatay beraberliği, arkasından Fenerbahçe galibiyeti, önemli galibiyetler, önemli puanlar. İki maçta 4 puan önemli puanlardı Beşiktaş açısından arkadaşlar. Beşiktaş toparlanır da ne kadar toparlanır? Orası biraz zor. Çünkü Beşiktaş toparlansa bile şampiyon olamayacak. Çünkü Fenerbahçe kaybetse Galatasaray kaybetmiyor. Galatasaray kaybetse Fenerbahçe kaybetmiyor. İkisi arka arkaya maçlarını kaybedecek de Beşiktaş arka arkaya maçlarını kazanacak da ölme şeyim ölme diyoruz. Yani görünen köy kılavuz istemez derler. Bu söz Beşiktaş için tam uyan geçerli bir söz. Yani bu maçtan sonra Beşiktaş'ın biraz da şampiyonluk havasına bürünen bazı taraftarlar oldu. Bürünmeyin arkadaşlar. Yani gerçekler var ortada. <coughs> Beşiktaş'ın işi çok zor. Yani bir kaybetse dediğim gibi bir kaybetmiyor. O yüzden işimiz çok zor. Dün akşam Beşiktaş taraftarını da gerçekten tebrik ediyorum. Maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar çok iyi desteklerini verdiler. Beşiktaş taraftarının desteğini de arkasına alan Beşiktaş takımı kendi sahasında, kendi stadında Fenerbahçe'yi yenmeyi bildi. En azından Fener'e göre gol yemedi. Elinden geleni yaptı. Mert Günok evet bazı hatalı çıkışları olsa da Mert bazı pozisyonlarda da güzel kurtarışlar yaptığını söylemek gerekiyor. El Musrati bir tık iyiydi benim için. Eski El Musrati'yi beğenmiyorum. Kesinlikle Beşiktaş'ta kalmasını istemiyorum. Kesinlikle ilk gelen teklifte 3'e 5'e bakılmadan direkt satılması gerektiğini düşünüyorum. Direkt gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum oyunculardan birisi Beşiktaş'ta. Ama dün eski Musrati'ye göre bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Svensson varıyla yoğuyla mücadele etti arkadaşlar. Immobile'nin gol atması çok güzel oldu. Çünkü bu kaoslu, bu kötü giden Beşiktaş içerisinde gol krallığına giden bir futbolcumuz var. O da Ciro Immobile. Ciro Immobile, tebrik ediyorum seni, alkışlıyorum kardeşim. Alkışlıyorum abicim. Gol attın.
Biz Beşiktaşlılar olarak seni destekliyoruz. Gol kralı olacağına da inanıyoruz. Immobile kendine geldi. İnşallah bundan sonra da gollerini atmaya devam edecek ve Immobile gol kralı olacaktır diye düşünüyorum. Bu sene Beşiktaş için neler olabilir? Bu sene Beşiktaş'ta arkadaşlar ligde ilk 3. olursak, Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsak ve Avrupa Kupalarında da son 24'e kalırsak geçen seneden bir tık daha iyi bir sezon geçirmişiz demektir anlamına gelir. Fenerbahçe'de moraller çok bozuldu arkadaşlar. Hele ki bugün Galatasaray'da Sivas'ı yenerse gerçekten moraller çok bozulacak. Fenerbahçe Galatasaray arasındaki puan farkını 3'e kadar indirmişti. Eğer Galatasaray'da bugün Sivas'ı yenerse aradaki fark tekrardan 6'ya çıkmış olacak. Bu da Fenerbahçeliler için kötü bir durum arkadaşlar. Ben bu videoyu Galatasaray Sivas maçından önce çekiyorum ve bu video Galatasaray Sivas maçından sonra akşam yayında olacağı için Galatasaray ne yapar ne eder bilmiyorum. Galatasaray'da bugün zorlu, soğuk Sivas deplasmanına çıkacak. Bakalım neler olacak. Fenerbahçe'de Fred düşüşte. Fred eski Fred gibi oynayamıyor. Bazı Fenerbahçeli taraftarlar da buna tepki gösterip doğal olarak Fred'in takımdan gitmesini isteyenler var. Fred toparlarsa oynar ama toparlayamıyor. Fred düşüşte. Oğuz Aydın çıkışını bugün de gösterdi. Dün akşamki derbide de yine kendini gösterdi Oğuz Aydın. Elinden geleni yaptı. Livakovic bu sene Fenerbahçe'nin en değişilmez, en çıkışlı oyuncusu, en bank oyuncusu Livakovic'tir. Geçen sene kova denilen Livakovic bu sene efsane kurtarışlar yapıyor, efsane oynuyor. Yani 360 derece değişen oyuncu kim derseniz Fenerbahçe'de Livakovic derim. Geçen seneki Livakovic beterin beteri, gitsin denilen Livakovic'te. Bu seneki Livakovic ise kesinlikle takımda kalmalı, gitmemeli denilen bir Livakovic haline geldi arkadaşlar. Fenerbahçe iyi paslaşamadı. Yeri geldiği zaman defansta hatalar yaptı. Çünkü Beşiktaşlar Fenerbahçe'lerden top çalma konusunda iyiydi dün akşam. İyi top çaldılar ve maçı kazandılar. Chamberlain'in oyuna girmesi Beşiktaş'a bir hareketlilik kazandırdı arkadaşlar. Zaten Beşiktaş çok iyi oynayamıyordu. Çok ciddi aman aman al ver paslı çok gidemiyordu. <coughs> Bir oyuna hareketlilik, bir hız kazandırmış oldu Chamberlain. Bu oyunuyla da ben bu takımda kalmalıyım, ben bu takımda ilk 11 oyuncusu olmalıyım mesajını vermiş oldu. Tabii ki her şeyde hocamız Serdar Topraktepe'de bitecek. Beşiktaş'ta takımın derbi maçında takımın başında Abdullah Avcı'nın olacağı söyleniyordu. İlk Abdullah Avcı yoktu. Belki Abdullah Avcı olsaydı biz bu maçı kazanamayabilirdik arkadaşlar. Tabii ki Beşiktaş taraftarına şu yönden de kızdım. Bazı tezahüratlarında küfürlü, hakaretli, Tezahüratlar yaptı. Zaten biz bunun ceremesini Hatay maçında çektik de takıma maddi ceza olarak biz bunu çektik. Bu olmaması gerekiyordu arkadaşlar. Oldu. Olmamalıydı. Ben bugün de dün akşam da yaptığımız o küfürlü, hakaretvari yaptığımız tezahüratlardan dolayı yine belki maddi ceza alabilir takımımız. Keşke bu tezahüratlar yapılmasaydı diyorum. Beşiktaş İnşallah bundan sonra yavaş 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 toparlamaya girer diyorum. Aldığımız galibiyet bize bir oh çektirmiş oldu. Fenerbahçelilerde de bir üzüntü var. Üzülmemeleri gerekiyor. Belki bugün Galatasaray'da yenilecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Galatasaray'ın Sivas'ı yeneceğinin garantisini veremeyiz. Çünkü zorludur. Sivas deplasmanları hele ki kışın soğuktur ve zorludur. Bakalım bugün saat 4'te Galatasaray Sivas deplasmanına gidiyor. Maçını izleyeceğiz. Neler olacak? Kim kazanacak? Nasıl bir skor olacak? Nasıl bitecek? Göreceğiz diyelim. Fenerbahçelilere dediğim gibi tekrardan geçmiş olsun. Beşiktaşlara da kutluyorum. Helal olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da kazanırız diyelim. Yani maçla ilgili çok da aman aman konuşulacak bir şey yok. Hani birkaç pozisyonda oyun gerilmeye başladı. Futbolcular arasında bir sürtüşmeler başladı. Hakem iyi araya girerek bunları da önlemiş oldu. Hakem bunlara çok da müsaade etmemesi güzel oldu. VAR'a gidilecek çok da aman aman pozisyon yoktu. Beşiktaş'ın ikinci golünü ben offside değil olarak gördüm. Yan yanalar gibi gördüm. Ama offside de olabilir arkadaşlar. Bir de Muçi'nin pozisyonunda Muçi aldığı hızını almış giderken Fenerbahçeli futbolcu Muçi'nin ensesine şaplak attı, yani tokat attı. Hakem bunu görmedi diyebilirim. Hani Fener'in de bazı birkaç pozisyonu görülmedi. Kart verilmesi gereken Beşiktaşlı pozisyonlarında verilmedi. Fenerlilerin kart alması gereken, alması gerektiği yerde kart almadı. İşte yani ama hakemin maçın oyununun geneline çok aman aman ciddi etki ettiği pozisyonlar vardı diyemeyiz. Benim maçla ilgili görüş ve düşüncelerim bunlar. Sizler de maçla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Beşiktaş galibiyeti hak etti mi? Fenerbahçe mağlubiyeti hak etti mi? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.